Hepinize yeni bir analizden merhaba arkadaşlar. Bugünkü analizimizde ikiye On Kala isimli gruptan bahsedeceğim. Sevgili Uğur Uras'tan bahsedeceğim aslında. Gitarıyla canlı performans sergilemiş Uğur Uras. Bakalım nasıl söylemiş, hep birlikte izleyelim.
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor.
Öncelikle durdurmak istiyorum çünkü Uğur Uras burada bizim yıllar öncesinde izlediğimiz, dinlediğimiz Teoman'ın ses rengini sanki taklit ediyor gibi geliyor.
Çok
Fakat kendine özgü bir ses rengi var Uğur Uras'ın. Ama teoman tınıları var içerisinde. Devam edelim bakalım daha neler var.
söyledim ama kendini ölümlü sanıyor.
Bakın sanıyor, sanıyor. Hep bir bas tınısı var Uğur'da. Bakalım nereden söylüyor. Henüz C'de, ilk oktavdayız daha. Genelde şarkılarını bas tonlarında söylüyor. Mehmet Erdem'e de benziyor birazcık sesi. Fakat aynı tınılarda değil. Uğur'unki birazcık daha mid tınılarda. Bakalım nasıl geliyor devamında.
İnanmazsınız sesinde kuşlar yaşıyor.
Artikülasyonları çok güzel.
Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Seni
Yeni şarkıcı olacak kişilere söylüyorum buradan. Kesinlikle Uğur Uras gibi şarkıyı söylemeye çalışmayın. Çünkü Uğur Uras'ın ses rengi, artikülasyonları, çenesini çalıştırma biçimi hepsi kendine öz bir şey. Kesinlikle benzemeye çalışmamalısınız. Mesela Teoman'ın ses rengi Teoman'a özgü bir şey. Mehmet Erdem'in kullanış biçimi, özellikle bas tınılarda olan sanatçılara özgü bir şey bu. Hantal çene dediğimiz şey. Hantal çene, hantal alt dudak. Kesinlikle ağzı tam açmama. Neden? Göğüs tonlarında söyledikleri için ağız içerisindeki akustiği çok fazla kullanmalarına gerek kalmıyor. Bu da neden? Hem nazallarını titreterek şarkıyı söylüyorlar, hem de seslerini çok fazla yormuyorlar. Çene hantal hale geliyor ve dudak çalışmayı bir nebze de olsa bırakıyor şarkı söylerken. Konuşurken yine bu gibi sanatçılar göğüs tonunda konuştukları için seslerini nasıl kullanacaklarını çok çok iyi bilirler. Bas tonlarındaki sanatçılarda genellikle göğüs tonu ön plandadır. Bakalım devamını nasıl söylemiş Uğur? Hemen izleyelim, görelim.
bana ayırdın.
Bakın, seni bana ayırdın. Teoman'ın hep yaptığı şeyler.
Bütün İstanbul biliyor.
Biliyor.
Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor.
Çok söyledim ama. Hep false seslerle
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor.
değişik bir tarz yakalamış ama güzel.
Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Kafa. Bakın gırtlağı baskılayarak söylüyor bakın. Kafam.
Öyle de güzeldi gözleri.
Hep yıllar öncesinde Teoman'da vardı. Şimdi yeni nesil belki bilmez Teoman'ın seslerini falan ama daha çok Teoman yapardı bu tür kullanış biçimlerini.
Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni. Yavaş yavaş, öyle de güzeldi gözleri.
Çok iyi.
Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Dinlenilmeyi hak ediyor gerçekten de.
Yavaş.
Bağırmıyor, çağırmıyor. Bence çok iyi bir tarz yakalamış.
Ölümüne güzeldi, böyle nasıl yaşıyor? Sert kıyılarında ne gemiler batıyor.
Genelde hep aynı bakın.
Dokun yaralarıma, çiçekler açıyor. Ah bir de gülünce kafam peynire dönüyor.
Peynire dönüyor. Gırtlağa dayadı artık.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Burada biraz daha yükseltti ses rengini.
Yavaş yavaş, öyle de güzeldi gözleri.
Tınılarını daha da düzleştirdi.
Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Nakarat bölümü çünkü. Biraz daha baskılayarak söylüyor.
Yavaş yavaş.
Burada değiştirdi bakın. Yavaş yavaş. Çok güzel. Kendine has bir tınısı var. Bence harika bir şey yakalamış. Bunun üzerinde de devam ediyor ve son zamanlarda sürekli dinleniyor hale geldi. Bir daha dinleyelim. Kaçırdığımız bir şeyler olmasın.
Bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor.
İstanbul biliyor.
Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor.
Bence çok rahat Teoman'ın yerini alabilecek birisi.
Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Çünkü özlüyoruz böyle tınıları.
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini Ölümlü sanıyor.
Sanıyor.
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam uyanıyor.
Bakın burada biraz Halil Sezai geldi.
Öyle de güzeldi gözleri. Kendimi tutuştur içine çek beni.
Gitardan ziyade daha çok sese yönelmiş durumda burada.
Yavaş yavaş, öyle de güzeldi gözleri.
Tabii canlı yayının da biraz heyecanıyla bazen akorlar yanlış oluyor.
Bıraksam içine kendimi, tutuştur içine çek beni.
Olsun. Ses rengi gerçekten kendine has. Tekrar tekrar söylüyorum ama benzetmeye çalışmayın.
Yavaş.
Kendi ses renginiz neyse onu kullanmaya, onunla devam etmeye gayret edin.
Ölümüne güzeldi, böyle nasıl yaşıyor? Sert kıyılarında ne gemiler batıyor.
Başkasına benzetmeyin, sesinizin rengi bozulur. Kendi sesinizi kullanmayıp başkasına benzetmeye çalışırsanız sürekli biçimde ve o ses yerleşir, daha sonra kendi sesinizi bulmak için uğraşıp durursunuz. Kesinlikle kendi ses renginiz neyse rahat bırakın, özgür bırakın, sizin şarkılarınız sizin ses tonunuzla dinlensin. Ha, buradan gaza getirmek için söylemiyorum bunu. Bu işin ilmi de bu, bilimi de bu, doğrusu da bu. Bu yüzden mutlaka kendi sesimizle şarkı söylüyoruz. Asla unutmayın. Devam edelim. Birazcık daha dinleyelim.
Dokun yaralarıma, çiçekler açıyor.
Çiçekler açıyor.
Ah bir de gülünce kafam peynire dönüyor.
Bakın bunu genellikle Halil Sezai, teoman ve şimdi de Uğur Uras'tan duyuyorum. Bu teknik hep bir hantal izlenimi yaratır. Okumada, şarkının içerisinde dertlenmiş izlenimi yaratır. Fakat kullanış biçimi çok önemli. Doğalınızda nasıl çıkması gerekiyorsa o şekilde bırakmalısınız ki yapay duyulmasın, komik olmasın. Bakın hemen şuradan bahsediyorum. Biraz geri alacağım. Peynire dönüyor. Normalde net bir artikülasyonla peynire dönüyor dememiz lazımken bakın şimdi Uğur nasıl söylüyor.
Kafam peynire dönüyor.
Peynire dönüyor, peynire dönüyor. Gördünüz mü? Ağız içinde bir hantal pozisyonu var fakat güzel oluyor. Yani komik olmuyor. Yapay gelmiyor insanın kulağına. Aynı Halil Sezai'nin yaptığı gibi doğal, pürüzsüz bir şekilde bize yansıyor. Çok başarılı.
Öyle de güzeldi gözleri.
Tekniği kullanabilirsiniz ama her şarkıda değil.
Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
O kişilerin şarkılarını söylerken kendi ses tonunuza ekleyebilirsiniz.
Öyle de güzeldi gözleri.
Aş. Hep havayla beraber.
Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Yavaş. Süperdi bence. İyi ki de aramızda böyle sanatçılar var ve dinliyoruz. Çok önemsiyorum bu tür şeyleri. Çünkü ileride bu tür şarkı söyleyen sanatçılar kalmamaya başlayacak. Yenilerinin tekrar piyasada olması bizim için çok güzel. Kaybetmemiş oluyoruz bu değerlerimizi. İyi ki de ikiye On Kala grubu var. İyi ki de Uğur Uras bu şarkıları bizimle paylaşıyor. Ne mutlu bize. Umarım bu analizimde de sizlere güzel şeyler katabilmişimdir. Bir sonraki analizde yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.